Öykü.
Efendim anne.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Anne bebeğim çok süslü, makyaj yapıyorum.
Ben de dedim ki belli bir süre sesiniz çıkmıyor. Acaba bunlar ne yapıyor? Sen neler getirdin buraya? Neler getirdin?
Evet.
Bakabilir miyim bir?
Evet, makyaj yapıyorum bebeğim. Makyaj.
Ege bir saniye. Ege sen ne yapıyorsun Ege?
Ege de bana yardım ediyor.
Bakayım neler... Aa, bakar mısın? Parfümünü getirmişler.
Öykü yapayım mı?
Ruj getirmişler. Far getirmişler. Fırçaları getirmişler.
Taka taka.
Tokada getir. Aa! Sen ne yapmak istiyorsun?
Bebeğimi süsleyeceğim.
Niye çirkin miydi ki anneciğim?
Evet.
Allah Allah.
Yardım eder misin?
Ederim.
Gözlerini, evet, gözlerini süremedik.
Beraber mi yapalım? Tamam.
Ben süreceğim.
Tamam, beraber yapalım.
Ege dur öyle.
Tamam, dur şöyle yapalım. Ege ver bakalım. Bir tane de ben yapayım. Dur. Evet, bir bebeğimizi çekil bakalım Öykü. Bir deneyelim.
Anne ne yaptın?
Niye? Bebeğe makyaj yapıyoruz. Olmadı mı?
<laughs>
Al sen sür bakalım.
Ege ıslak mendil getirsene.
<laughs> Yapın bakalım.
Ama ıslak mendil getir.
Neden? Güzel oluyor.
Evet.
Yap bakalım. Nasıl süsleyeceğim bebeğini? Nasıl süsleyeceksin anneciğim?
Böyle iyice ama.
Öykü bebeğinin bir adı var mı?
Ya. Ama koymuştum ismini ama unuttum. Ya yapma.
Ege sen ne yapıyorsun? Ege ne sürüyorsun? Bakayım Ege.
Ben böyle istiyorum.
Ege bebeğin gözünü çıkardın Ege. <laughs>
<laughs> Çıkartamayacağım.
Hayır. Güzel sür.
Bu sür.
Bir bakayım. Bak abla. <laughs> Abla ne kadar güzel ruj sürdü.
Şişiyor.
Öykü, Öykü bebeğin üstündeki elbiseyi de bir arkadaşlarına gösterir misin sonra?
Evet.
Makyaj bittikten sonra. Nasıl elbisesi var onun öyle?
Evet.
Elsalı elbisesi var. Çok güzel.
Anne sana yolu.
Koy bakalım Ege oraya koy.
Yardım et.
Nasıl yardım edeyim anneciğim?
Mesela şundandır.
Hangisinden süreyim? Bunu kapağını açalım. Aç anneciğim kapağını. Aç. Şöyle. Şöyle. Biraz böyle. Dur bakalım.
Ben gerçek sık.
Gerçek sıkacağım zaten.
<laughs>
Heh.
Neyle koyacağız onu yaydıracağız?
O büyük fırçayla yaydır bakalım.
Bununla mı?
Bunun kapağını. Hı. Evet, onunla yaydır.
Anne yazdırayım mı?
Dur dur dur. Ege dur. Heh, ver şimdi ablaya.
Çok güzel oldu anne.
Ablaya ver. Bakayım bakayım nasıl olmuş. Dur arkadaşlarımız da görsün.
Şöyle.
Kız <laughs> Öykü, bu nasıl bir şey oldu?
<laughs>
Güzel oldu, güzel, devam et.
Anne.
Biraz öcüye benzedi.
<laughs> Ege ıslak mendil getir.
Değil mi? Yo, yo, güzel oldu. Dur biraz arkadaşlarımız görsün.
Anne bu nasıl geçti?
Saçlarını da yapalım.
Nasıl geçti anne?
Saçlarını da yapalım.
Anne nasıl geçti?
Yıkarız. En son yıkarız. Bir şey olmaz.
Yanım.
Hadi bakalım saçlarını da yap.
Anne siyah.
Tamam. Şimdi saçlarını da yap. Koy onu buraya. Koy.
Daha güzel yapmak istiyorum.
Tamam. Saçlarını da yapamaz. Saçları çok kötü gözüküyor bence Öykü.
Yapacağım.
Bence bayağı kötü gözüküyor.
Birazcık şey ekleyeceğim. Anne bu nasıl bir şey?
Gayet güzel. Devam et anneciğim. Heh.
Kurudu.
Öykücü, Egeci.
Hi.
Devam et.
Sonra
Hadi bakalım. Şimdi saçlarını da yap. Ne sıkıyorsun saçına?
spreye
Ne sprey o?
böyle yumuşatıcı.
Saç açıcı sprey mi?
Evet.
Tamam peki. İstersen saçlarını topla Öykü.
Anne.
Çok kötü gözüküyor.
Benim mi?
Hayır bebeğin. <laughs> Hayır bebeğin.
Ben çok güzel oldu sanki.
Gerçekten çok güzel olmuşa benziyor.
Arkadaşlar bir gördün mü anne?
Arkadaşlar mı?
Evet.
Tamam arkadaşlar bakın görün bebeğimiz ne kadar güzel oldu. Şimdi Öykü.
Ne güzel anne simsiyah.
Şimdi Öykü.
Çirkin olacak çirkin.
Hayır çok güzel oluyor. Öykü saçlarını tarıyor şimdi. Tamam çok güzel. Öykü istersen topla saçlarını ha.
Tamam.
Biraz karışık gözüküyor. <laughs>
Merhaba.
Me.
Merhaba.
İstersen bir tane tokayla şöyle saçlarını topla. <laughs> Değil mi? Toplamalıyız değil mi? Bayağı karışmış saçları.
O zaman toplamayı bilmiyorum. Gel sen topla.
Tamam beraber toplayalım. Aldın mı tokanı?
Aldım.
Tamam hadi bakalım.
İki tane şuradan toplayacağım.
Tamam topla. Hı.
Şöyle.
Tamam. Evet ver bakalım tokayı bana.
Top.
Sen tut tamam mı?
Ver bana.
Al.
Evet, çekebilirsin tokayı. Çek bakalım.
Çekmiş bana.
Tamam, oldu. Bir tane de buradan topla istersen Öykü.
Bunları toplayacağım.
Evet, şöyle bak, bir tane de buradan toplarsak çok güzel olacağına inanıyorum böyle.
Evet.
Tut bakalım sen saçı öyle. Ben yine yardımcı olayım sana.
Şöyle.
Evet. Hadi bakalım geçirelim tokamızı. Tut tut tut, saçlar kaçıyor. <laughs> Tut. Evet, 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 evet. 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 Çok bakalım. Bir bebeğimize karşıdan bakalım. Dur bakalım. Kaldırsın biraz kafasını Öykü. Heh, bacaktan şöyle indir. Öykü bir ayağa kaldırır mısın bebeğini? Bakalım elbisesini falan, boyunu göster arkadaşlarına.
Dani dani da da.
Heh, bir ayakta dursun bakayım bebeğin.
Allah.
Allah düştü. <laughs> Ege, ablana yardım edip elinden tutar mısın?
Böyle.
Heh, bebeğin elinden tut.
Böyle. Dur dur.
Heh, göster bakalım. Ayakta dursun bebek. Allah! <laughs> Hadi bir daha deneyin. <laughs> Hadi bir daha, hadi bir daha. Öykü sanki böyle çok şirin oldu bu bebek. <laughs>
Şımardı koşuyor. Ya öyle bebek mi olur? Ben gidip ıslak mendil getireceğim.
Neden? Öykü gitti, Öykü kaçtı. Niye? Bebeğini mi temizleyeceksin? Ama güzel oldu.
Anne ne güzel.
Evet, gayet güzel oldu.
İsmini de Barbie koymuş.
Getir bakalım. Bebek.
İsmini de Barbie koymuş.
Gel bakalım bebek, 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 bebek.
Mahvetmiş.
Öykü yaptığı makyajı silmeye karar verdi arkadaşlar. Beğenmedi. Niye beğenmedin?
Çok kötü.
Niye kötü? Biraz kara oldu sadece. Yoksa güzeldi Öykü. Sil sil sil. Beğenmediysen sil. Ama güzel makyaj yaptık değil mi Ege?
Evet.
Güzel miydi?
Daha da güzel makyaj yapacağız tekrardan.
Evet. Tekrardan başka videoda yapalım mı o zaman?
Hayır.
Olur mu? Öykü, başka videoda yapalım mı?
Olur.
Tamam mı?
Bebeği mahvettim.
Öykü şu an bebeğini temizliyor. Temizlesin, başka videoda güzel makyajla sizlerle tekrardan birlikte olacağız. Değil mi Öykü? Hadi kalk bakalım o zaman bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
Bye bye.
O zaman ne diyelim?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tine basmayı, beğenmeyi,
Hoşçakalın.
abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayalım.
Tintine bas ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Hadi bakalım bay bay yapalım Ege.
Ve böyle bye bye.
Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bir şey yaptım. Bir şey yaptım.
Ege, arkadaşlara hoşça kalın de.
Öykü bir şey yaptım.
Ege.
Hayır.
Hoşça kalın. Ege, arkadaşlara bir hoşça kalın der misin?
Ben kendim.
Ege. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.